Herkese merhaba. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda Sağlık İçin programında bu hafta yine sizlerleyiz. Konumuz, başlığımız sağlık demişken bu ekranda görmeye alıştığınız bu programımızın sunucusu Merve Hanım'a da buradan sağlıklı günler dileyelim. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim konuğumuzla birlikte. Bu hafta yanımızda yine çok değerli konuğumuz diş hekimi Sayın Tülay Kaya var. Kendisine hoş geldin diyorum.
Merhabalar, hoş bulduk.
Tülay Hanım, hiç uzatmadan isterseniz konumuza geçelim. İlk sorumuz tabii ki gülüş tasarımı. Bu haftaki konumuz da, başlığımız da gülüş tasarımı. Öncelikle şunu sormak isterim. Gülüş tasarımı nedir? İlk konuya böyle girersek, bildiğimiz normal diş tedavilerinden farkı nedir? Aynı zamanda görüntüyü iyileştirme etkisi dışında sağlık için de bir katkısı var mı bize?
E, gülüş tasarım aslında e, isim olarak e, bir tek bir tedavinin ismi değil. E, pek çok tedavi modalitesini bir arada barındırabilecek bir e, işlem diyebiliriz. E, ama temelinde e, insanların gülüşünü, işte dişlerini, e, diş çevresindeki yumuşak dokuları, diş etini e, yüzle, dudaklarla, e, çevresel dokularla daha uyumlu, daha harmonik, göze daha hoş görünür bir e, şekle getirme biçimidir. E, Gülüş tasarımı e, adı altında da pek çok farklı branştan, diş hekimliğinin pek çok farklı e, branşından tedaviler yapılabilmektedir. Tek bir tedavi modalitesi değildir. Multidisipliner bir çalışmayla güzel gülüşler tasarlanabilir.
Çok teşekkürler. Bu arada bunu herkes yaptırabilir mi? Yani gülüş tasarımı dediğimiz uygulamayı herkes e, yaptırabilir mi? Veya e, hangi durumlarda size başvuruluyor?
Herkesin ihtiyacı açıkçası çok farklı. Elbette ihtiyacı olan herkes yaptırabilir ama kendine uygun, yine dediğim gibi tedavi seçeneklerini barındıran işlemlerle. Çünkü bir kişinin ortodontik problemi olabilir, dişlerinde çapraşıklık olabilir. O kişi için doğru gülüş tasarımı ortodontiyle başlayabilir ve bitebilir. Bir kişinin dişlerinde renk bozukluğu vardır. Sadece rengi düzelterek gülüşü daha iyi bir hale getirebiliriz. Ama daha böyle popüler kültürde şu anda kullanıldığı ve anlaşıldığı şekliyle hani gülüşü yeniden tasarlama konusunda herkes yaptırabilir demek insanlara yanlış bir motivasyon verebilir. O nedenle bence hekimine danışan, hekimden Doğru tedaviyle ilgili bilgi alan, hekim kontrolünde yapılan işlemler sağlıklı olabilir. Ama e, mutlaka e, uzman kişilerce kontrol altında ilerlemesi gereken süreçler bunlar.
Hemen burada kısa bir soru sormak istiyorum. Her diş hekimi bu işlemi yapabilir mi, uygulayabilir mi?
E, şimdi dediğim gibi gülüş tasarımının içerisinde pek çok farklı branştan tedaviler olabilir. E, o nedenle o alanda uzman, o alanda yetkin, deneyimli, tecrübeli hekim e, o modaliteyi yapabilir. E, gülüş tasarımı işlemi altında yaptığımız tedaviler bir kere her zaman tek hekimle bitmeyebilir. Günümüzde özellikle e, implant bunun içerisinde olabiliyor, işte porselen laminalar bunun içerisinde olabiliyor, dediğim gibi ortodontik tedaviler bunun içerisinde olabiliyor. O nedenle genellikle modern anlamda gülüş tasarımında pek çok uzman hekimin bir arada gerçekleştirdiği tedaviler halinde oluyor. O nedenle eğer doğru hekimse o kişi o bölüm için tabii ki yapılabilir.
Peki diyelim ki elimizde bir fotoğrafla size geldik. İstediğimiz gülüşe <laughs> kavuşabiliyor muyuz? Nasıl karar veriliyor bu işleme?
Yani şimdi aslında bu birazcık böyle şey bir konu, sıkıntılı bir konu. Tabii ki bu bize bir rehber veriyor. Yani hastanın beklentisiyle ilgili, istedikleriyle ilgili ya da sıkıntılarının ne olduğunu anlama açısından o fotoğraflar bilgi veriyor ama her fotoğrafı her kişiye uygulamak mümkün değil, teknik olarak mümkün değil. Bazen görüyorum böyle hastaların ellerinde bir takım aplikasyonlar, gülüş tamamen değişiyor. Ama o tipteki dramatik değişiklikleri sağlamak için gerçekten böyle her şeyi yerinden oynatmak gerekiyor. Bu her zaman sağlıklı olmuyor, çoğunlukla sağlıklı olmuyor. Yani bu tip tedavilerde amaç hastanın biyolojik dokularını maksimum koruyarak en az zararla ideal sonuçlara ulaşmak. O nedenle bir fikir verir ama yani o eldeki fotoğraf olmaz her zaman sonuç. Hastaya uygun, hastaya uyarlanmış sonucu biz elde etmeyi doğru buluyoruz ve bu şekilde bu işlemler oluyor.
Tabii ki onun içinde çene yapımız var. Bunları etkileyen faktörler.
Kesinlikle.
Tabii her elinde fotoğrafla gelene bu işlemi <laughs> yapmıyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle. <laughs> Evet. Biraz tehlikeli o kısım. Evet, hastayı çok iyi bilgilendirmek lazım.
Peki süreç konusuna gelirsek süreç nasıl ilerliyor?
Şimdi öncelikle hastalarımız geldiğinde çok iyi bir değerlendirme yapıyoruz. Hem radyolojik değerlendirme, şimdi fotoğrafçılık çok ön planda diş hekimliğinde. Çünkü bunlar ciddi kayıtlar sağlıyor ve bu fotoğraflar üzerinde biz hastada yapılabilecek değişiklikleri bazen Photoshop programlarıyla, bazen başka yazılımlarla düzenleyebiliyoruz.
İkinci olarak dijital kaydedici cihazlarla hastaların üç boyutlu diş ve çene yapıları kayıt altına alınarak bunların üzerinden bir takım tasarımlar yapılıyor. Ve o tasarımlarda hastanın yine biyolojik dokularını maksimum koruyacak şekilde hangi tedavi modalitelerinin gerekli olduğu aslında ortaya çıkıyor. Dediğim gibi işte diş eksiklikleri için cerrahi işlemler gerekebiliyor. Dişlerin yanlış konumlandığı durumlarda bir takım ortodontik tedavilerle dişlerin yerleri değiştirilebiliyor vesaire. Pek çok modalite var. O nedenle süreç birazcık böyle ilerliyor.
Peki süre, hastanın günlük yaşamını etkileyecek herhangi bir sorun yaşanıyor mu? Bu ne kadar sürüyor?
Yine tedaviye bağlı. Yani ortodontik tedavi işin içine girdiğinde süre uzar, implant işin içine girdiğinde süre uzar. Ama eğer hani yine çok popüler anlamıyla işte o laminaların olduğu güleş, gülüş tasarımlarında tedavi sürecinde çok sıkıntılı, yorucu durumlar olmuyor. Sadece geçici diş kullandığımız durumlarda hani hastaların yeme, çiğneme gibi fonksiyonlarda birazcık daha dikkatli olması, geçici kaplamalarını, geçici laminalarını işte rahat kullanabilmeleri, düşmeden, kırmadan kullanabilmeleri önemli oluyor. Orada birazcık daha hastalar dikkatli olmak durumunda kalıyorlar. Hani konfor bozukluğu o anlamda olabilir. Ya da bir ortodontik tedavi bazen uzadığında sürecin uzaması, işte şeffaf plaklar ya da tellerin e, hastaları bazen yorduğunu görüyoruz. Ama e, genelde sonuçlar çok e, tatmin edici olduğu için hastalar bunların hepsini geride unutuyorlar. E, geride kalıyor bunların hepsi. E, sonuçlar keyifli oluyor.
Peki yaptırdı, işlem bitti. Bu işlemi ne kadar süre kullanıyor? Sonrasında dikkat etmesi gereken şeyler nelerdir?
Şimdi hastalarda en büyük yanılgı bu tip tedavilerden sonra ben bunu yaptırdım, işte bitti artık hani dişlerim çok sağlam, hiçbir şey yaptırmama gerek yok. Hayır, aksine pek çok diş tedavisinden sonra nasıl kendi dişlerimize bakmamız gerekiyor? O tedavilere özgü bakım prensipleriyle çok güzel bakımlarının, günlük bakımlarının, arayüz bakımlarının dişlerin yapılması gerekiyor. İkinci olarak altı ayda bir yine kontrollerin yapılması gerekiyor. Çünkü yine dişlerimiz ağzımızda. Belki yapılan protetik restorasyonlarda, seramik kaplamalarda bir problem olmuyor ama alttaki dişlerde sıkıntılar olabiliyor. O nedenle yakın takip ve iyi bakım yine bu tedavilerde de mutlaka çok önem taşıyor.
Peki yaş konusu, yani bu işlemi hangi yaş grubunda öneriyorsunuz?
Şimdi yine çok bilinen anlamda işte bu laminaların dahil olduğu ya da işte seramik ya da zirkonyum bir takım protetik işlemlerin dahil olduğu tedavileri biz artık on sekiz yirmi yaşlardan sonra daha uygun buluyoruz. Onun öncesinde çok önermiyoruz. Ama eğer gülüş tasarımında bir ortodontik yaklaşım gerekiyorsa ya da diş hekimliğinin diğer dallarından bir takım işlemler gerekiyorsa onlar elbette ki daha erken yapılabiliyor. Hatta ortodontik tedavilerinde çok daha erken başlaması iskeletsel anlamda değişiklik de sağladığı için önem taşıyor.
Son yıllarda bu konuya talep de arttı bildiğiniz gibi.
Ve bu işlemi, bu gülüş tasarımını yaptırmak, istedikleri gülüşe sahip olmak isteyen kişilere, özellikle gençlerimize sizin tavsiyelerinizi alalım son noktada.
Şimdi ben öncelikle hiçbir hastama eğer medikal bir gerekçe yoksa sadece bir estetik sıkıntıyla ilgili sizin de böyle bir şeye ihtiyacınız var demeyi doğru ve etik bulmuyorum. Gençler de şimdi sosyal medyanın da çok popüler olmasıyla işte artık bütün iletişim kanalları çok açık, birbirleriyle kurdukları enformasyondan bu tip şeylere çok ilgi gösterebiliyorlar. Bazı durumlarda gerçekten gerekli oluyor. Ama hani sadece o yaptırmış, bu yaptırmış ya da bir modanın etkisiyle yapılması doğru değil. Bazen çok ufak çapraşıklıklar, ufak estetik problemler çok büyütülebiliyor ve bu doğru da bir şey değil. O nedenle her gülüş tasarımı çalışmasının altında medikal de bir gerekçe olmalı. Hekimin uygun görmesi vesaire, bunlar önemli parametreler. Yani çok ısrarcı olmamaları gerekiyor. Bence çok <laughs> genç yaşlarda biraz zaman tanısınlar. Çünkü şunun unutulmaması gerekiyor. Bizim diş dokularımız, özellikle mine tabakamız, dentin tabakamız çok kıymetli. Bunlar kaybedildiğinde geri dönüşü yok. Mesela bugün daha bir hastamla görüşüyorum. İşte kaplatmış dişlerini, ben diyor artık lamina istiyorum ama daha öncesinde full kaplatmış, artık oraya bir dönüş yok. Kaybedilen doku geri gelmiyor. Çok iyi araştırmaları gerekiyor. E, amacımız mükemmel bir estetik yaratmak değil. Eğer bir sıkıntı varsa bunu daha ideal, daha optimal bir düzeyde, normal bir düzeye getirmek. E, o nedenle her şeyden böyle çok aşırı mükemmel e, sonuçlar beklemek yerine ağız sağlıklarına odaklansınlar. Zaten varsa böyle estetik problemler, bunlar doğal sonuçlar elde edilebilecek düzeyde her yaşta yapılabiliyor. O nedenle birazcık böyle sosyal medyadaki böyle fazla görsel şeylere çok kendilerini kaptırmamalarını tavsiye ediyorum.
O zaman onlara son olarak şunları söyleyelim. Önce var olan e, dişlerimize gerçekten çok iyi bakmamız gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunlar çok da e, üzerinde durulması gereken ve mecbur olduğumuz bir konu olmadığı anlamını çıkarıyoruz.
Kesinlikle değil. Yani en estetik diş, hep şunu söylüyorum, iyi temizlenmiş, iyi bakılmış, temiz, böyle pırıl pırıl olan diştir. Hafif çapraşıklık bile olsa güzel, temiz, sağlıklı bir diş dokusu ve diş eti ışığı çok güzel yansıtır. Ne rengi öyle farklı tonu gösterir. O yüzden sağlık, temizlik ve hijyene odaklanmaları çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Bu hafta konuğumuz Tülay Hanım'dı. Önümüzdeki hafta bir başka konukla karşınızda olmak dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.